Selamun aleyküm değerli dostlarım. Tavukları Tanıyalım serimizin altıncı bölümünde çok ilginç bir tavuk ırkı tanıtacağım. Belki çoğunuz ilk defa görüyorsunuz ama gerçekten de adı gibi değişik bir tavuk. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu ırk ülkemizde yaygın olmadığından dolayı pek fazla bilgi yoktur. Olan bilgileri ise size aktaracağım. Vietnamlı bu mutant tavuk türünün bacakları insan bileği kalınlığına ulaşabiliyor. Eti çok değerli olan bu tür bacakları yüzünden diğer türlere oranla daha az yumurtluyor. Bu da onu nadir hale getiriyor. Korkunç, deforme olmuş gibi görünebilirler. Ancak bu ejder tavukları dünyanın en pahalı kümes hayvanları arasında yer alıyor. Medyada fiyatları tam kesin olmamakla beraber iki bin dolar gibi bir rakam konuşuluyor. Ejderha tavuğu olarak da adlandırılan tuhaf görünümlü tavuk ırkı çok lezzetli bir ete sahiptir. Bir zamanlar yalnızca ülkenin kraliyet ailesi için yetiştirilirdi. Sonra ülkede yaygınlaşmaya başladı. Ağırlıklarına değinirsek yetişkin bir erkek olan dong tao altı kilogram ağırlığına sahip olabilir. Tavuklar genellikle beyazdır. Horozlar renkli tüylere sahiptir. Cırcır böceği yemekten hoşlanan tavuklar sıcaklıktaki değişimlere aşırı duyarlıdırlar ve genel tavuklara göre daha az yumurta bırakma eğilimindedirler. Yeni doğan bir civcivin üç ila beş kilogramlık satılabilecek bir tavuk olması için en az sekiz ay ile bir seneye ihtiyaç duymaktadır. Bir haber sitesinde yapılan araştırmada Türkiye'de Bodrum'da bulunan bir üreticinin bu ırkı beslediği ve söylenene göre yılda üç yüz ila üç yüz yirmi civarında yumurta yaptığını belirtmiş ve yumurtasının fiyatını on beş ila yirmi T L civarında olduğunu söylemiş. Anaçlara ise üç ila altı bin dolara alıcı bulduğunu belirtmiş. Haberin doğruluğu ne kadar geçerli bilinmez. Fakat bana sorarsanız anaçlar üç ila altı bin dolar arasında değişiyor ise yumurtaları minimum üç yüz ila dört yüz T L arasında olması gerekir. Çünkü bu kadar pahalı bir ırkın yumurtasını bu fiyat kimse satmaz. Ve tavuğun özelliklerinde diğer tavuklara oranla az yumurta yaptığı öne sürülürken habere göre yılda üç yüz ila üç yüz yirmi yumurta yaptığı söyleniyor. Bu çok büyük bir iddia çünkü yumurtacı olan Lohman, Atax gibi ırklar bile yıllık yumurta sayısına bakıldığında bu sayılara ulaşamıyor. Kaldı ki ağırlık olarak en ağır ırk olan dong tao yani ejderha tavuğunun bu sayılara ulaşması bana göre imkansız. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımız yeni. Sizden ricam abone olup bildirimleri açmanız. Çok yakında çekilişlerimiz, kümes ziyaretlerimiz ve birçok aktivitelerimiz olacak. Sizlerin de desteğiyle gelişip bu güzel aktivitelerimizi gerçekleştirelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.